Yazın enerjisini ve ışığını sanatla buluşturan Gündönümü sergisi ziyaretçilerini karşılıyor. Sergi, Mutlu Aksu, Narek Arzumanyan, Sergey Narazyan ve Kirkor Sahakoğlu'nun aralarında bulunduğu on dokuz sanatçının eserlerinden oluşuyor.
Yaz Gündönümü bir sürü farklı kültürde yazın başlangıcı, kutlama, verimlilik, hasat, en çok ışık alan gün ve mutluluk kutlamalar, kimi kültürlerde yılbaşı kadar önemli olan ve onu yani aynı önemde kutlanan aslında bir gün. Ee, bizim e, Kuzey Yarımküre'de de aslında e, yaza başladığımız ve böyle farklı bir ruh haline girdiğimiz bir zaman oluyor. Sergide aslında esinlen, bu şey bundan esinleniyor, gün dönümünden esinleniyor ve buradaki eserleri yazla birlikte, bir yaz kutlamasıyla birlikte, bu aydınlanma, bu, bu renkle birlikte insanlarla buluşturmayı amaçlıyor. Buradaki eserlere baktığımızda e, kimi zaman e, farklı yerlerde gözükmüş ama çoğunlukla gösteremediğimiz, e, kendi izleyicilerimizle, takipçilerimizle buluşturamadığımız eserlerden oluşuyor.
Sergide Sarkis Hamalbashian ve Roman Babakhanian gibi sanatçılar, klasik natürmortları beklenmedik renkler ve kübist formlarla yeniden ele alıyor. Seçki kapsamında soyut sanatın farklı yorumları, renk ve formların akışkan geçişleriyle birleşerek izleyiciyi zaman ve ışık döngüsüne davet ediyor.
Bizim çok önemsediğimiz bir şey her zaman teknik. Birden fazla çok farklı, gözükmemiş, kendine has teknikleri sergilemeyi çok seviyoruz. Burada akrilik boyadan yağlı boyaya, heykelin ahşap heykellerden mermer heykele, kağıt üzerine pastelden kağıt üzerine kara kaleme kadar gerçekten bu sergide birden fazla tekniği gözlemlemek mümkün. Vav Hakobyan'ın, Sergey Narazyan'ın, Sedat Girgin'in tarzında o figürün ve o öznenin içerisindeki dönüşümü gözlemleyebildiğimiz eserler mevcut. Ondan sonra baktığımızda gerçekten daha figüratif, daha masalsı, daha hikaye olan İlker Kayalı'nın eserlerini görüyoruz. Onun yanında Mutlu Aksu, Sergey Narazyan gibi daha satirik, daha hikayesel, daha masalsı ve bir, bir tarzda eserler görüyoruz. E, heykel olarak baktığımızda gerçekten o ahşabı inanılmaz bir şekilde kullanan Hakan Çınar'ın eserleri, o doğallığı anlatan, o yazın Işığı altında kendini bir sır olarak saklayan, kendini kucaklayan ve sarılan bir figürü görüyoruz. Bu da birazcık aslında bir tezatlık oluşturuyor. Diğer tarafta farklı bir malzemeyle bir mermerden çalışan bir mısırı, bir hasadı, yine bu konuyu aslında pekiştiren Edgar Grigoryan'ın bir eseri var. Böyle baktığınızda aslında bu döngüsellik ve o sene içerisindeki o mevsim ve o yapı burada da bir şekilde tamamlanmış oluyor.
Gündönümü sergisi yirmi yedi Ağustos'a kadar Galeri yetmiş yedi'de ziyaret edilebilir.